Merhaba, ben Murat Şimşek. Şimşekler Elektronik Çelik İmalat Şirketi'nin yöneticisiyim. Öncelikle size e, parkurda da yaptığım şeylerin dışında bu tanışma süreci nasıl oldu onlardan bahsedeyim. iki bin yirmi iki yılının başında e, ben bir üyelik açtım. Ama e, tabii iş yoğunluğundan dolayı hiçbir şekilde ilgilenemedik. Yani üyeliği açtık ve orada bıraktık o şekilde yarım bir vaziyette. E, Burada aslında Parkurda'nın ilgilenmesiyle e, bir süreç yürüdü. Onlar beni aradılar ve işte account'ı yarıda bıraktığımı e, söylediler. E, Aslında onların sürekli o ilgisiyle, sürekli aramalarıyla ben de sisteme dahil olmuş oldum. Aslında çok da iyi oldu. Biz birçok yere üye oluyoruz. Yani fayda sağlamak amacıyla üye olduğumuz birçok birçok platform var. Ama parkurda'yı tam olarak anlayamamıştım. Çünkü Türkiye'de birçok işi yapan insanı bir araya toplamak maalesef çok zor oluyor. Yani ticarette herkes kendi borusunu öttürmeye çalışıyor. Herkes kafasına göre bir fiyatlandırma vermek, birbiriyle yarışmamak istiyor maalesef. Parkurda'ya girdikten sonra ben de bir makine üreticisiyim aslında. Bazı parçalara ihtiyacım vardı. Bunları temin etmek istedim ve bir ilan açtım. Yani ilan açarken hiçbir şekilde şey beklentim yoktu. Yani kafamdaki parkurda şeydi. Böyle maksimum üç beş tane firmanın olduğu bir yer olarak düşünüyordum. Çünkü Türkiye'de bu kadar büyüyebileceğini düşünmüyordum bir platformun. Ben ilanı açtıktan yirmi dört saat sonra yaklaşık yedi sekiz tane firmadan teklif geldi. Bu aslında hem beni şaşırttı hem de e, maalesef e, bu piyasanın şartlarından dolayı böyle umudumuz kırılmıştı. Yani her şeyin fiyatları çok fırlıyor. Hiçbir şeyin fiyatlarını biz birbiriyle karşılaştıramıyoruz. E, kaliteyi karşılaştıramıyoruz. Orada gördüğüm o detay, oradaki o firmaların verdiği teklifler ve onları karşılaştırabilme kapasitesi e, bize de bir enerji verdi. Beni de bir mutlu etti açıkçası. Oradaki firmalarla, firmalarla görüştük. Kendi makine parkurlarını bizimle paylaştılar. İşlerin detaylarını konuşabildik. Ve aslında şöyle bir süreç oldu. Biz normalde bir tane firmaya mail atarız ve işte onlar üç beş gün sonra geri dönerler, sonra başka bir firmaya atarız. Bütün bu süreci aslında benim artık bir aylık sürecimi orada bir güne indirdi. Ve o karşılaştırma kolaylığı, oradaki o hizmetin kolaylığı, mesajlaşma platformunun güzelliği, işte dosya paylaşıyoruz, anlık her şey yürüyebiliyor. Bu aslında e, evet hem bana kazandırdı hem ülkeme kazandırdı. Yani ben oradaki bir aylık sürecimi belki de orada bir güne indirdim, iki güne indirdim. Bu şeyden dolayı ben teşekkür ederim tekrardan e, Parkurda'ya. Bize böyle bir şey sunduğu için. Çünkü gerçekten çok önemli. İşi yapmak bir mesele, evet tasarlamak bir mesele ama işi yaptırmak, üreticiyle uğraşmak bambaşka bir mesele. E, bize bu anlamda çok büyük bir kolaylık sağladı. Çok memnunum. Yani Tezmaksan'ın böyle bir şeyin altına girip gerçekten çok zor çünkü. Yani Türkiye'de böyle radikal şeyler yapmak, böyle yenilikçi şeyler yapmak çok zor. Yapsam bile insanları entegre etmek çok zor. Bu entegrasyon sürecini tamamladığı için, bunu çok başarılı bir şekilde yürüttüğü için ben Tezmaksan'a çok teşekkür ediyorum. Memnuniyetle kullanıyorum. İşte ilk siparişimi verdim. Şu an Şu an her şey çok iyi, çok güzel ilerliyor. Bundan sonra da başka platform kullanmayı veya başka bir üreticiyle birebir temasa geçmeyi düşünmüyorum. Çünkü orada karşılaştırabileceğim bir sürü üretici var ve ben kaliteli hizmet alıyorum.